Bu motor Africa Twin Adventure Sport DCT. Şimdi önce Africa Twin nedir, bundan bahsedelim azıcık. Africa Twin Honda'nın çıkardığı 1980'lerde Dakar rallilerini altına üstüne getirip 4 defa kazanan bir arazi motosikleti. Afrika'da bile sürebileceğiniz twin, yani çift silindirli bir motosiklet. Bu modeli 2019 model ve Adventure Sport ES deyince bazı şeyler değişiyor motorda. Bu değişikliklerden bahsedelim. Daha uzun bir rüzgarlık, daha büyük bir benzin deposu, daha uzun bir süspansiyon, daha büyük bir skid plate ve daha geniş footpegler. Bunların hepsi uzun yol konforunu arttıran, Africa Twin'i daha çok Africa Twin yapan şeyler. Şimdi de DCT kısmından bahsedelim. DCT dediğimiz Dual Clutch Transmission. Kısaca bu motosiklette bizim bir debriyaj var ama sürücünün kullandığı bir debriyaj yok. Yani burada bir debriyaj kolu yok. Onun yerine el freni kolu koymuşlar. Şimdi DCT meselesi motorcuları ayıran bir mesele. Bazıları diyorlar ki sürünce zevk alamıyorum, çok kötü, kendimi kontrolde hissetmiyorum. Bazıları da diyorlar ki sürüşü kolaylaştıran ve daha zevkli hale getiren çok iyi bir teknoloji. Şimdi ben bu motosiklette de başka DCT motosikletlerde de denedim DCT'yi. Benim görüşüm şu şekilde. Mesela diyelim ki trafik var. DCT müthiş bir şey. Benim FJ09 motosikletim var. İncelemesine bakabilirsiniz buradan. Debriyajı sert, tamam mı? Dur kalk trafikte işkenceye dönüşüyor. Ondan önce Ninja 400'üm vardı. Onun debriyajı assisted clutch ve bayağı hafif bir debriyajdı. Ona rağmen o bile dur kalk trafikte çok problem oluyordu. Yani çek bırak çek bırak. Vites atmayı sevenler için manuel evet belki ayrı bir zevki var. Bana bu zevki veriyor. Ama DCT'de de şöyle bir geliştirme yapmışlar. Bu motosiklette var. Motosiklet senin sürüş tarzına göre vitesi ne zaman atacağını zamanla algoritma ayarlıyor. Yeni motosiklet alırsanız bu motordan veya yeni DCT'lerden alırsanız bunu yenilemeniz gerekiyor sistemi ki sistem sizin sürüşünüze göre alışsın. Yoksa önceki sürücüye göre vitesleri atmaya devam edecek. Viraj ortasında vites atması bana hiç olmadı. Sadece yavaş manevralarda bazen vites atıyor kendisi ama bu bir problem değil. Şöyle problem değil. Vitesi atarken kendisi gazı mazı her şeyi kendisi ayarladığı için otomatik bir araba gibi. Çok sarsmıyor motosikleti. Çok o kadar rahatsız etmiyor. Açıkçası ilk 1-2 gün böyle bir kendi vites değiştirince ne oluyor lan falan oluyorsun böyle kırmızı ışıkta dururken falan. Ama sonra alışıyorsun. Kesinlikle manuelden daha rahat ve daha az enerji istiyor. Orası bir gerçeklik. Başka bir yönü de Africa Twin o kadar torklu bir makine ki DCT 20 ile giderken 6. vitesi alsa da gazı verince çekiyor. Yani Africa Twin aslında DCT için biçilmiş bir kaftan. Bu yönüyle DCT bir motor düşündüğümde mesela hangi motora en iyi gider dediğimde bunu. Çünkü DCT vitesi yanlış atsa bile her devirde, her yerde acayip bir tork var Africa Twin'de. Bunun sebebi de arazi motoru gibi engine'i tune yapmışlar ama 1000 cc.
Dolayısıyla manyak bir güç var, manyak bir tork var. Tabii ki de bu kadar arazi motoruna göre yaptıkları için beygiri o kadar yüksek değil. Diğer 1000 cc başka klastaki motorlara göre o kadar yüksek değil. DCT ile alakalı başka bir mesele. Eğer illa vitesi kendiniz değiştirmek istiyorsanız buradan bir tuşa basıyorsunuz. Manuele geliyor. Daha sonra bu taraftan şu tuşla ve şuradaki bir tuşla artı eksi vitesi yine kendiniz değiştirebiliyorsunuz yani. DCT vites değiştirmenizi engellemiyor hiçbir şekilde. İsterseniz yine manuel gibi kullanabilirsiniz. Genel olarak bence DCT bir eksi değil bir artı. Genel konfor olarak gayet iyi. Oturduğumda böyle çok rahat oturuyorum. Yani dimdik, bacaklarım rahat, böyle bacaklarım arkada değil. Böyle rahat oturuyorum. Daha sonra buradan ABS'yi kapatıp açabiliyorum. Bu da ciddi anlamda arazide süren insanlar için faydalı bir özellik. Bu motosikletin 2019 modelinin düşük mildeki borsası Amerika'da 10-11 bin dolar civarında. Şimdi başka bir meseleye gelelim. Bu Honda'nın Afrika Twin'de de olan korna ve sinyal meselesi. Bunu herkes çok sinirleniyor, çok kızıyor Honda'ya.
Honda kim karar veriyorsa bu işlere, bu düğme işlerine, buna çok uyuz oluyoruz biliyorsunuz. Bu sinyali aşağı alıp kornayı yukarı aldı ya, bütün aklımızı karıştırdı.
Ama bence bir problem değil. 2-3 gün içinde bu kornayla sinyalin yerine ben alıştım. Ama şimdi bu motosikletin arazi motoru olmasından dolayı yüksekliği o kadar fazla ki. Benim boyum 1.72. Parmak ucumda zar zor değebiliyorum. Ve şunu da hatırlatayım. Bu Afrika Twin'in süspansiyonu motoru en alçak yapacak ayarda. Aynı zamanda koltuğu düşük ayarda ve normalden daha alçak olan bir koltuk versiyonu var. Ondan var. Yani yüksekliği en alçak Afrika Twin bu olmasına rağmen parmak ucumda durabiliyorum. Bu tabi kötü bir şey değil. Neden? Çünkü bu motosiklet arazi motosikleti. Arazide de taş olur, dereden geçersin, bir yerden geçersin. Yüksek olması iyi bir şey. Ama sokak için tabii ki de iyi değil. Tabii ki de çok zorlu bir çöl ortamında bu motosikletin arazi performansını denedik. İşte görüntüler. Elcik ısıtması var ve gayet iyi çalışıyor. Aynalar hakeza gayet iyi. Ya bu motosiklette aslında düşünüyorum böyle. Ya şuna laf etsem diyecek bir şey arıyorum. Ya bulamıyorum. Bazı insanlar gaz koluna laf etmişler elektronik diye. Yani evet, elektronik bu arazide bozulduğunda yapmanızı zorlaştırır. Elektronik olması motosiklete daha kötü bir sürüş hissi vermiyor. Buradaki korumaları mesela yine arazide faydalı çünkü düştüğünüzde fren kolunuz kırılmasın diye, aynı zamanda da soğuk havalarda rüzgardan da azıcık koruyor elimizi. Bu bark buster'lar gayet iyi. Bir tek aklıma şu geliyor bu motosikletle alakalı, o da titreşim. 2 silindir, torku çok yüksek. Aynı zamanda da DCT DCT bazen çok yüksek bir vitese atıyor durduk yere. O da birazcık titreşim artırıyor. Bir de bunun jantları şu tarz jantlardan değil. Gördüğünüz gibi şu tarz jantlardan. Bunlar da arazide iyi. Yaylanması için, arazi performansı için iyi ama hızlı gittiğinizde döküm jantlar gibi stabilite vermez. Vermiyor. Bu kesinlikle şu demek değil, otobanda iyi değil demek değil. Yine otobanda da iyi ama çok çok iyi değil. Ve gelelim yanık debriyajı puanına. Görünüş 9. Az önce burada video çekerken bisikletli bir adam geldi. Bana bağırdı. Motorun çok güzelmiş kanka diye bağırdı bana. Aynı zamanda kırmızı ışıkta durduğumda böyle 40-50 yaşında bir adam vardı. Penceresini açtı, dedi ki çok güzel motormuş dedi. Nereye gitsen kafaları çeviriyor. Oo çok güzel gözüküyor falan dedirtiyor. Hız olaraktan 8. Bunun sebebi beygirinin çok yüksek olmaması. Eğlence olaraktan 9. Yani uzun yol yapayım desen yapabilirsin. Araziye gideyim desen gidebilirsin. Şehir içinde DCT olduğu için, debriyaj kolu olmadığı için, aynı zamanda gidonun 43 derecelik bir manyak büyük bir açısı olduğu için şehir içinde problem değil. Bir tek problemi birazcık ağır. O yüzden eğlence olarak 9 aldı. Havalı olması bakımından motorcular arasında da Afrika Twin'in yeri, namı bir ayrı. Heyecan kategorisinden 40 üzerinden 35 alarak şu ana kadarki incelemeler arasında rekor kırdı. Kullanışlılık kategorisine geçelim. Teknoloji olaraktan 8. Bir tek benim gördüğüm eksik tek teker kontrolü. Bu kadar torklu bir motorda tek teker kontrolü olsa iyi olur. Ki o da yeni versiyonlarında, 2019'dan sonraki versiyonlarında vardır büyük ihtimalle. Ekranı da gayet güzel. Malzeme kalitesi 10. 10 üzerinden 10. Yani nereye dokunsam böyle burayı çok iyi yapmışlar. Burayı çok iyi. Böyle motorun üstünde böyle ucuz bir malzemeye kaçılmış diyebileceğim bir şeyle karşılaşmadım ben ve birkaç hafta sürdüm ben bu motoru. Dayanıklılık ve yolda bırakmama açısından 9. Yamaha Tenere 700 gibi arazi motorlarına kıyasla çok fazla teknoloji koymaları, bunu daha adventure gibi daha çok yapmaları dayanıklılık açısından bir problem. Çünkü ne kadar çok teknoloji varsa o kadar bozulması ihtimali yüksek olan daha çok şey vardır. Dolayısıyla 10 üzerinden 9. Yedek parça ve aksesuar imkanları da 10 üzerinden 9. Honda'nın geniş ağı olmasına rağmen, Afrika Twin'in bilinir bir motor olup her yerde bayilerde servis edilmesine rağmen tek sebebi küçük motorlara kıyasla bu motor pahalı olduğu için o kadar çok tercih edilmiyor. O yüzden de bunun parçaları, ustaları diğer daha küçük motorlara, daha ucuz motorlara göre biraz daha nadir bulunuyor. Parçalarını bulması da kolay. Aynı zamanda da Facebook grupları falan filan oluyor bu motorun hep. Oralardan da çok iyi bilgiler, aksesuarlar, parçalar alabiliyorsunuz. Dolayısıyla 10 üzerinden 9. Kullanışlılık kategorisinden de 60 üzerinden 53 alarak şu ana kadarki motorların arasında rekor kırdı. Yanık puanı 88. Başka bir motor gelip de bunu geçebilir mi bilmiyorum ama 100 üzerinden 88 şu ana kadarki rekor. Yani zaten görüyorsun abi motosiklet, yani müthiş bir motosiklet. Konfor desen konfor, güç desen güç, ne istiyorsan var yani. Yani kısacası bu motor kime gider? Boyun uzunsa, parası varsa bir insanın, aynı zamanda araziye gitmeyi düşünüyorsa, Gezmeyi düşünüyorsa, konfor her şey olmasa da konfor da önemli diyorsa bu motor o adam için. Volkan abiyle ve Halil abiyle beraberiz. Volkan abi bu motosikletin 2019 model Africa Twin'in sahibi, videoda gördüğünüz. Halil abi de, abi şu ana kadar kaç tane Africa Twin alıp sattın abi?
Bu 5. mi 6. mı? 5. olması lazım.
5. Africa Twin'ini aldı Halil abi geçenlerde. Africa Twin konusunda Amerika piyasasını böyle evirip çeviren birisi kendisi. <laughs>
Afrika Twin'in kısaltmasına at diyorlar malum.
Evet.
Biz Halil'in at çiftliği var diyoruz kısaca.
Aynen, aynen. İlk önce teşekkür ediyorum Volkan abiye bana bu fırsatı tanıdığı için ve kendisine bir tane Yanık Debriyaj merch hediye edeceğim. Şu şekilde.
Wow. Harika.
Önünde de Yanık Debriyaj yazıyor abi. Şöyle Africa Twin şeyi var.
Çok teşekkür ederim.
Senin her zaman yaptığın maceralar abi.
Çok teşekkür.
Solda gördüğünüz 2020 model değil mi abi?
Evet.
2020 modelde yeni kasa çıktı. Bunun bazı farklılıkları var. Halil abi ikisini de kullandı. O bize birazcık 2020 ile daha önceki kasanın farklarından bahsetsin.
2020'de motoru tabiri caizse baştan yenilemişler. Oturuş pozisyonu ve işte süspansiyonlar vesaire diğer 2019'da çok farkı olmasa da özellikle teknolojik olarak çok fazla upgrade var.
Hı hı.
İşte CarPlay koymuşlar, cruise kontrol standart koymuşlar.
Evet, bunda yoktu cruise kontrol.
Evet.
Bunda var.
Onun dışında kör nokta aydınlatma sistemi var. Yani virajı yatırdığın yere göre önde iki tane küçük far var. O tarafı yakıyor. Bu elektronik süspansiyonlu olan modeli.
Hı hı.
Yani artçı varsa menüden ayarlıyorsunuz. O kendi otomatik elektronik olarak ayarlıyor. Manuel süspansiyon ayarı yok.
Hı hı.
Onun dışında zaten en büyük fark bu 1000 cc'ydi 2019 model olan.
Evet.
Bunda motor bloğunu yenilediler.
Hı hı.
1100 cc, 1098 yanlış hatırlamıyorsam. Bu da alt devirlerde, yani gücü biraz daha alt devirlerde alabiliyorsunuz. En büyük fark o.
Hı hı.
Yani 2019'da aşağı yukarı 5000 devirden sonra motor canavarlaşıyordu. Bunda biraz daha işte 4500'lerde, 4000'lerde falan aşağı yukarı öyle oluyor.
Hı hı.
Onun dışında diğer özellikleri 2019'un aynısı diyebilirim.
Bu CC'yi yükseltmelerin sebebi emisyonla bir alakası var mı abi? Hem emisyona uyalım hem de daha gücü azalmasın falan.
O konuda çok emin değilim ama benim tahminim biraz daha sınıftaki rakipleriyle arayı kapatmaya çalışıyorlar. Yani bir üst sınıfa biraz daha motoru yaklaştırmaya çalışmışlar. Yani BMW GS 1200'lere ya da Ducati Multistrada'lara biraz daha yaklaştırmaya çalışmışlar motoru. Yani üstüne koydukları şeyden de bunu aslında elektronik özelliklerden de hani sanki bu pazara biraz göz kırpıyorlar gibi geliyor bana ama tabii bilemem.
Hı hı. Hı hı. Evet abi, peki bunun yanık debriyaj puanı ile alakalı bu 88 aldı. Sizce bu kaç alırdı abi?
Yani bu 88'i hak eden bir motor 2019.
2020'de de o bahsettiğin kötü özelliklerin üstüne özellikle puan kırdığın yerlerde büyük ihtimal kırmayacaksın 2020'de. O yüzden tahminim bir 3-4 puan daha fazla alır.
Hı hı.
Ben katılmıyorum buna. Buna katılmıyorum çünkü videoda da anlattığın gibi motor sahibine göre biraz şekil alıyor bu motor.
Evet.
Ben bu motoru uzun süredir kullandığım için sen biraz da ondan etkilendin. Şimdi ona binsen belki o kadar performansı sevmeyebilirsin.
Başka abi video ile alakalı yorumlarınız var mı?
Valla ben bayıldım. Yani şunu anladım. Birçok arkadaş motorunu özellikle böyle güzel bir motor olunca garajda saklıyor.
Hı hı.
Benim garajda yer olmadığı için evin önüne bırakıyordum. Yağmurda, çamurda üzüldüm. Şimdi motorun bu şeylerini görünce biraz üvey evlat muamelesi yapıyormuşum. <laughs> Kıymetini anladım motorun yani, onu söyleyebilirim. Gerçekten çok beğendim videoyu.
Eyvallah.
Yani gerçekten motora daha da bir bağlandım, öyle söyleyebilirim. Bundan önce biliyorsunuz ben de şeyle başlamıştım motora. CTX 700 ile başlamıştım.
Hı hı.
Gene otomatik bir Honda.
Evet.
Ondan sonra bir manuel Yamaha'yı kullanmıştık.
Ve Versys 650.
Kawasaki, pardon, evet. <laughs> Evet. Versys'i kullanmıştık. Yani çok sert gelmişti bana o şeyleri. Sonra buna geçince <laughs> evet, bir hatıramız var seninle.
Bana da çok sert <laughs> gelmişti.
<laughs>
Böyle ben bu teker yapar mı, debriyajsız teker yapar mı falan diye sormuştum böyle. Ondan sonra beraber gezerken böyle ikinci viteste yapmaz herhalde diye köklemiştim böyle gazı. Birden havaya kalktı, kontrolü kaybedip karşı şeride falan çarpıyordum neredeyse.
Evet, ben onu dikiz aynamda gördüm.
<laughs>
Ondan sonra motoru sattım zaten. Sonra bunu aldım. Tabii bu gayet güzel. Yani hem böyle kısa mesafe gidip gelmek istediğin zaman pratik, hem böyle uzun seyahate arkadaşlarla gezmeye çıktığımız zaman konforlu. O yüzden gayet güzel, gayet memnunum.
Evet.
Sen de çok güzel anlatmışsın videoda.
Eyvallah, eyvallah. Sizin abi Halil abi yorumlarınız var mı abi?
Yani video aynen, ben de çok Volkan'a katılıyorum. Video harika olmuş. DCT konusunda çoğu yerlerde haklısın avantaj olarak. Ben büyük bir DCT fanıyım. Yani 5. Afrikam 5'i de DCT'ydi. Hiç manuel almadım. Sebebi şu, ben motora DCT ile başladım. Onun rahatlığına o kadar alıştım ki artık manuel motor gözümde çok büyüyor. Volkan da işte büyük ihtimal DCT ile başlayıp sonradan manuele geçtiği için o bocalamayı yaşadı. Tabii motor da biraz macera yaşatmış ama yani DCT'ye alışan DCT'den vazgeçemez bence. Manuelciler, özellikle manueli çok sevenler çok önyargılı yaklaşıyor ama DCT kendini çok geliştirdi. 2022'de DCT daha da upgrade etmişler. İşte vites geçişleri, ne bileyim nerede hangi viteste olması gerektiğini çok iyi biliyor motor. Yani hızlanman gerektiği zaman direkt düşürüyor. Yani motor vites geçişleri bilmiyorum kaç salise ama teknik olarak bilmiyorum. Acayip hızlı.
Evet, hızlı bayağı. Fark ettim onu.
O yüzden hani yani DCT'ni Biraz daha hakkını verelim. Araştıralım, öğrenelim.
Birçok insan aslında böyle önyargısız denese DCT'yi sevecek.
Evet.
Sadece biz işte atalarımızın istediği gibi atalarımızın izinden gideriz. Atalarımız gibi <laughs> motor süreriz. Böyle manuel olmayan motor olmaz gibi düşünüyorlar. Eskiden bu mantık arabalarda da varmış.
Evet, Türkiye'de manuel ben otomatiğe binmem derlerdi eskiden.
Ben manuel sürerim. Ha, aynen.
Şimdi de manuel motorcular ben otomatik motora binmem diyor. Ama kırılacak bu zamanla.
Ben ilk motorumu sırf Ninja 400 almamın sebeplerinden birisi DCT'ye alışırsam diğer motorları süremem.
İnanıyoruz. <laughs>
Böyle diğer motorlar bana zor gelir falan diye. O yüzden özel olarak manuel almış. Yani iyice manueli öğreneyim ilk motorda diye. Önceden daha ön yargılı yaklaşıyordum. <laughs> Bence videoda dediğim gibi bir pozitif yani DCT. Volkan abi, söylemek istediğiniz başka şeyler var mı abi?
Yo, ben teşekkür ederim. <clears throat> Motorumu kullandığın için de teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. <laughs> Evet abi.
Yani motorun bir sürüşü değişmiş.
<laughs>
Sana alışmış. Biraz zor geldim buraya gelirken. Gerçekten overall'da çok güzel bir video olmuş. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah abi.
Ben severek izledim.
Evet, kanalının da başarılarının devamını diliyoruz.
Eyvallah abi.
Eline sağlık. Çok güzel videolar çekiyorsun.
Evet.
Gurur duyuyoruz seninle. New Jersey Amerikalı motorcular olarak, grubumuzun bir üyesi olarak seninle gurur duyuyoruz. Bunu da söyleyelim, belirtelim.